İşte 1950'lerden sonra Türkiye'de eğitim sistemindeki o laik denilen, aslında laiklik üzerine kurgulanan bir eğitim sistemi 1950'lerden sonra yavaş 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 laikliğin ortadan kaldırılmasıyla beraber ya da laikliğe karşı verilen mücadeleden sonra bir sürü irili ufaklı cemaatler, yapılar, bunlar oluşmaya başlandı. Bunların oluşmasıyla birlikte ise belli bir mekanizmayı ele geçirmeye çalıştılar ve başladılar. Bu mekanizma dediğimiz şey aslında işte milli eğitimdir. Aslında devletin diğer eğitim kurumlarıdır, sivil toplum örgütleridir. Buralarda cemaatler örgütlendiler. 2002 yılından bu yana, yani 2002 yılından bu yana 20 bin civarında köy okulu kapatıldıktan sonra çocuklarını daha çok kırsal kesimde insanlar taşımalı eğitim sistemine de çocuklarını göndermeye başladılar. Taşımalı eğitim sisteminin zorlukları ve özellikle kız çocuklarının taşımalı eğitime gönderilmemesi, kız çocuklarını koruma maksadıyla gönderilmemesi çeşitli mahallelerde, köylerde cemaat kurslarına gönderdiler kızlarını. Ve erkek çocuklarını da gönderdiler tabii ki. Şimdi buralarda cemaat kursları dediğimiz yerlerde de ise elbette şöyle bir sistem yürütülmeye başlandı. Tamamen cemaatlerin farklı farklı ideolojileri var, farklı farklı perspektifleri var ama hepsinin ortak bir şeyi var ki şeriat düzeni oluşturmak ve şer'i ilişkilenme, sosyal yapılardan tutalım da siyasal yapılara varana kadar, günlük ev içinin düzenlenmesine varana kadar hepsi şer'i anlayışla çocukların değişimine, dönüşümüne katkıda bulundular. Bu yapılar tamamen işte öbür dünyaya çocuğu hazırlama, çocuğu hazırlarken de bir takım kendi hukuksal düzen ve sistematiği içerisinde yürütme. Burada işte çok fazla toplumsal alandır buralar. Toplumsal alanın örgütlendiği yerlerde çocuk istismarları açığa çıkmaya başladı ki çünkü burayı denetleyen, burayı zorlayan, burayı durduran bir mekanizma yoktur. Tamamen oranın ideolojisine, oranın bakışına bırakılan bir durum. Dolayısıyla çok fazla çocuk ihmal ve istismarı açığa çıkmaya başladı. Şimdi bizler sivil toplum örgütleri diyelim, bu alanda mücadele eden kesimler diyelim, toplumsal sorunları, insan haklarını kendisine dert eden bütün herkes için diyelim, bu bizim için çok büyük bir sıkıntı ve büyük bir tehlike ve çok büyük bir insanlık için çok ciddi bir tehdittir aslında. Bırakalım çocukların, evet, istismar, ihmal açığa çıktığında kamuoyu oluşturursunuz, deşifre edersiniz. Bu yetmez aslında. Buraların Tümden kapatılması, ortadan kaldırılması gerekiyor. İnanca karşı müdahale değildir bu. İnançsal anlamda herkesin din ve inanç özgürlüğü için mücadele etmek gerektiğine de inanıyorum. Ama aynı zamanda çocukların böyle pedagojik hiçbir formasyon almayan, hiçbir o milli MEB sistemi içerisinde ulusal ve uluslararası bütün o doğru mekanizmaları işleten kurum olmadıkça çocukların buraya gönderilmesi çok ciddi tehlikedir. Şimdi biz şunu söylesek, Milli Eğitim buna müdahale etmesi gerekiyor dersek zaten Milli Eğitim aslında bunun şeyini yapıyor. Milli Eğitim bunun zeminini hazırlıyor. Milli Eğitim bunun güçlenmesini sağlıyor. Milli Eğitim buraya bütçeleri ayırıyor aslında. Yönlendiriyor, bütçeleri ayırıyor. Şunları yapabiliriz. Evet, buna karşı mücadele edebiliriz, etmemiz gerekiyor ama aynı zamanda bütün kitle iletişim araçlarını kullanıp çocuklarınızı bu tür yerlere göndermeyin. Çocuklarınızı pedagojik formasyon almış, çocuk hakları alanında uzmanlaşmış ekipler, yani sosyal aktivite olan kurumlara gönderebilirler ama bu tür yerlerde çok ciddi bir ihmal ve istismar var. Açığa çıkanlar kadarıyla söyleyeyim. Dolayısıyla bu bir sıkıntıdır. Buna karşı çıkmak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü şöyle desek, kapatılması lazım. Kim kapatacak? Milli Eğitim mi kapatacak? İşte İçişleri Bakanı mı kapatacak? Neresi kapatacak? Bunların zaten tamamının aslında buraları desteklediği, beslediği, maddi olarak da son 20 yılda da maddi bir güç kattıkları aslında. Yani maneviyatın dışına çıkan maddi bir güç katan ve oralarda böyle bir güç ilişkisi oluşturulan yerler olmaya başladı. Çocuğun can, mal güveninden, psikolojisinden, bedensel bütünden sorumlu bir aile, çevre, otorite, okul, devlet hepsi çocuğa karşı sorumludur. Artık doğrudan Milli Eğitim müdürlüklerine, bakanlıklara bağlı okullara doğrudan müdahale etmeye başladılar ki bu son zamanlarda mesela İzmir'de geçen bir örneği yaşandı. İzmir'de okulda etkinlikler, kapanış etkinlikleri olacak. İmam çıkmış vaaz vermiş ve basına yansıdı. Veliler orayı terk etmişler. Şimdi bakın, yavaş yavaş önce tarikatlar ve cemaatler okullarını oluşturdular, kurslarını oluşturdular. Milli Eğitim onu destekledi. Milli Eğitim'den çocuklar devşirdiler. Şimdi ise doğrudan örgütlenip Milli Eğitim'in içerisine girmeye başladılar. Okulların içine girmeye başladılar. Risk gittikçe büyüyor aslında. Bu riske dikkat çekmek lazım. Burada izin vermemek lazım diye düşünüyorum.